E, e çok
iki bin on bir yılında Alexandria Troas'ta kazıya başladığımızda dikkatimizi çeken alanlardan bir tanesi de tam tapınak platosu ya da forum platosu dediğimiz o terasın altında, sınırında yer alan bu yüksek yapıydı. Yüksekliğini de daha önce çalışmış bir yabancı meslektaşın sondajlarında görmüştük. iki bin on üç yılı itibarıyla biz yaklaşık on sezondur yapının önce güney kanadını, ucunu açtık. Bir beş sezon, altı sezon oradaki çalışmamız sürdü. Son üç yıldır da buradaki e, güney, kuzey kanadını açıyoruz. Burada gördüğünüz gibi inanılmaz bir toprak dolgusu var. Ve tamamen iş gücü, insan gücüyle çalıştığımız için bu toprak dolgusunu temizlemek bir hayli zaman alıyor. Yani bir dükkanın içini bir sezonda anca temizleyebildik. Bu yıl e, arka taraftaki aslında bu Helenistik döneme ait olan, yani milattan önce ikinci yüzyıla iki bin iki yüz yıllık olduğunu düşündüğümüz yapıya ait olan güney, kuzeydeki ilk dükkanı açmış olduk. Ne yazık ki dolguyla doldurulmuş çeşitli zamanlarda seramik katmanları, buluntu katmanları bunu verdi bize. Yani terk edildikten sonra yavaş yavaş dolmaya başlamış ve teraslar oluşturmuş. En son yaşayan insanların mimarisine ve yaşam izlerine ait kalıntıları da bulduk.
Burada şu anda yaklaşık beş beş buçuk metrelik bir dolguyu kazabildik bu yıl, bu sezon içerisinde. Ama bunun altında daha erken bir dönem olması lazım. Çünkü Helenistik dönemde kent kurulduğunda oluşturulan teraslar Roma döneminde üzerleri örtülerek daha da genişletilerek kullanılmış. Biz çeşitli noktalarda inebildiğimiz kadar bu noktasal tespitleri yapabilmek için çalışacağız ve ineceğiz. Burada da e, imkanımız el verirse bu sezon içerisinde daha herhalde rahat bir, bir buçuk metre daha inmemiz lazım ki e, anakayaya ulaşalım. Böylece bütün e, yaşam evreleri ve mimari evrelerini tespit etmiş olacağız. Küçük buluntular aslında içinde neyle ilgili bir faaliyet gösterdiğine dair bize ne yazık ki ipucu vermiyor. Büyük ölçüde boşaltılmış önceki dönemlerde. Çünkü buradaki en son insan aktivitesi milattan sonra on üç on dördüncü yüzyıl, yani sekiz yüz yıl önce yaklaşık son insanlar burada aktivite göstermişler. Ondan sonra bir şey yok. Onlara ilişkin izlerden başlayarak daha erken Roma dönemi içerisine kadar buluntu çıkıyor ama mesela buradaki dükkanın, örnek veriyorum, bir cam imalatının satıldığı bir e, dükkan ya da bir takım işte kutsal alana armağan olarak sunulan pişmiş toprak heykelciklerin satıldığı bir dükkan gibi tam olarak fonksiyonu belirleyebileceğimiz bir buluntu grubuyla karşılaşamadık ne yazık ki. Ama mimarisine baktığımızda e, biz Anadolu'daki başka örneklerden de yola çıkarak bunun bir çarşı yapısı olduğunu görüyoruz. İnşallah onun yanında, yani biraz daha güneyinde derine ineceğiz ki arkamızda gördüğünüz aslında geç dönemde bir duvar eklentisi yapmış ve duvar hemen yürüme zeminin çok altına kadar yüksekliğini korumuş durumda bakıldığında kesitten. Bu aşağıya kadar inecek fakat statik kaygılar nedeniyle bu sene önünde bir set bıraktık. Belki gerekli güvenliği aldıktan sonra gelecek yıl açığa çıkaracağız.